Sağ olun Serap Hanım, siz hoş geldiniz.
Ben hala bu çocuklar niye seninle küs? Niye bu noktalara gelindi? Böyle tam olarak anlayamadım. Dün kızın da anlatamadı. Evet, bir şeyler söylüyor. Beni mesela diyor engelledi diyor. Numarasını değiştirdi diyor. Sen niye kızının numarasını değiştirdin? Çünkü ben erişemiyorum ona diyor.
Numarasını değiştirmemin sebebi ya Serap Hanım bana çok berbat sözler söylüyor, küfür ediyor.
Kübra mı Yasin mi?
Kız, Yasin de yaptı, kız da yaptı. O gece zaten beni evden attığı gece küfürle şey yaptı beni. Ben küfürü hiç ağzından duymasını istemiyorum. Ben baştan söylüyordum ona. Baban ağzından küfür çıkarmıyor yavrum, sen de yapma bu hareketi bana dedim. Ama beni anlamadı o akşam. Çok berbat küfür yaptı. Ben de küfür yapınca ondan sonra dedim tekrar yine duyacağım bunun sesini. Küfürü duyunca da moralim bozuluyordu. O yüzden şey yapmadım. Ben aradım onu tekrar, ondan sonra da açmadı beni.
Peki bir iddiaları daha var. İddiaya göre sen evi boşaltıyorsun. Çünkü bir adam var hayatında ve o adamla dini nikah kıymışsın.
O dünkü konuştuğum gibi o ilk evden çıkardıkları zaman beni annemin babamın sebebine gittim ben oraya. Sana bunlar daha bundan sonra yardımcı olmayacak kızım dediler. Ben de dedim ben evlilik hayatı yaşamak istemiyorum baba dedim. Ben çocuklarımdan vazgeçmem. Oraya gittiğim zaman da akşam sabah çocuklarımı ağzımdan çıkarmadım. Gözümün önünden gitmediler. Ama yine Cenab-ı Mevlam'a dua ettim. Ağzımdan hiç beddua çıkarmadım. Oğlana içirmişler. Ondan sonra ben oradayken içirmişler. Merdivenin dibinde kan kusmuş. Yine ambulansına şeye attırmışlar. Ambulansından mı artık arabayla mı hastaneye götürmüşler. Karaman kabul etmedi. Adapazarı araştırmaya attılar. Ondan sonra da beni götürdüler Kandıra'dan. 68 gün yoğun bakımda ben bekledim, yattı da. Ama hiçbir kere ne amcası geldi.
Ama kız da diyor ki hiç gelmedi diyor. Kız da diyor ki hiç hastaneye gelmedi, dayım zorla getir diyor.
Evet, gelmedi diyor. Dayım zorla getirdi diyor.
Bak abi,
68 gün ben baktım diyorsun, kızın diyor ki hiç gelmedi. Dayım zorla getirdi diyor.
avukat bey burada işte yalanları burada.
Kızın söylüyor, kızın. Ben biz söylemiyoruz.
Yalanları burada işte bunların. Sorun yani kim beklemiş sorun yani. Yalanları burada. Ben 68 gün ben bekledim orada onu. Ondan sonra da getirdim evde 6 ay baktım. O yaz evde yattı. Altını üstüne affedersin.
Ama tam olarak yani teşhisini bile söyleyemediniz bize. Yani ne ilaç içirmişler, yani nasıl bir rahatsızlık geçirmiş.
Rahatsızlık geçirmesi.
Yani kan kustu diyorsun bu adam da, yani zehir mi içirmişler onu bile söyleyemedin bize Hayriye.
Bak avukat bey 2 pirinç tanesi kadar bir şey içirilmiş.
Ne işte ne iki pirinç bu.
Ya benim anladığım
Ben onu
Doktor bunu söyler değil mi sana?
kadarıyla 68 gün yoğun bakımda yattıysa, kan kustuysa emik borusu yırtılmıştır onun. O da alkoliklerde olabilir veya bir madde.
alkolik kullandırmışlar işte. Onun yanında da ne yaptılarsa yerleri benimsemek için imza attırmışlar o anda.
Ya Hayriye Hanım,
Kafa olmuş zaten iyice allak pullak.
senin oğlun bir iş yapıyor mu?
Bak Serap Hanım çalışma konusunda çok tembel.
Çalışıyor mu? Bir işi var mı?
Hiç ne güzel ona şey yaptım, özel güvenlik görevlisi yaptım.
Kaç gün çalıştı?
Çalışmadı.
Şimdi oraya geleceğim çünkü.
2,5 sene anca gitmiştir özel güvenlik şeyine.
Şimdi senin oğlun şu anda da evde oturuyor değil mi?
Evet.
Ha.
Ha, buna işte
Senin oğlun defalarca diyorsun beni dövdü.
dövdü. Serap Hanım dövdü.
Üzerime kaynar su döktü. Senin oğlunun başka bir sorunu var. Senin oğlun madde falan mı kullanıyor?
Ya o anda yaptılar işte, yerleri benimsemek için yaptılar.
Bu bir kere öyle bir şey
Yok.
Tabii.
yapmakla olacak bir şey değil. Senin oğlunun başka bir problemi olması lazım. Yani madde içirdiler. Efendim 68 gün yoğun bakımda kaldı. Dedi ki beni kandırdılar, işte imza attırdılar dedi. Ama bundan gidip de bir şikayetiniz var zaten. Bu konuyla ilgili, sahte imza ile ilgili değil mi?
Evet. Evet, evet.
Oğlun bir dava açtı yani.
Evet.
Ha.
Ben açtım onu. Oğlum da açmadı. Ben açtım.
Ama sonuçta oğlun da bunu kabul etti. Yani böyle bir şey oldu dedi.
Oldu, evet.
Ama kendi gidip açmadı. Sen açtın davayı. Bunun için anneye küsülmez ki.
Tabii.
Niye sana böyle bir şey var? Bu çocukta bence başka bir problem var.
Serap Hanım bak bunu niye yaptırıyorlar?
Ve
Sen şunu söyle. Sen şunu söyle. Senin oğlun madde mi kullanıyor?
O anda kullandı işte, kullanmış. Kızı da yaptırdılar.
bu problemden dolayı da evden ayrılmış, hatta telefonlarını değiştirmiş ki oğlu kendisine ulaşamasın gibi bir imaj var.
Bu kadar dayak yiyip bir anne susar mı ya?
Evet. Aman bana da çok yaklaşmasın diye uzaklaşmaya da çalışıyor olabilir.
Öyle bir şey olabilir mi yani? Hani bir şey de değil, böyle ağır bir hakaret, bir şey söyle. Bayağı tekme tokat girişmiş sana bir oğlunu sen gidip şikayet etmiyorsun. Demek ki oğlun madde bağımlısı falan bir şey. Ya öyle tahmin ediyorum. Şimdi senin bir eltin var Ayşe Hanım. Ölen eşinin yani kayınbiraderinin karısı.
Onlar zaten doyuruyor Serap Hanım bunları.
Şimdi ona da sorduk bakalım.
Sırf yerleri benimsemek için onlar yapıyor. Kızımı da onlar kandırdı. Görümcem aldı elinden kızıma düşen mirasını, büyük kaynıma verdi. Ben oğlanla hastanede uğraşırken ona vermiş. Ondan sonra demiş kıza alırsın, alırsın bir araba.
Tamam, bir onu dinleyelim bak.
Araba sevinci var demiş.
Ona da sorduk. Sizi de suçluyor dedik. Çocukları da kendi tarafınıza çekmişsiniz dedik. Verdiği cevabı bir dinleyelim.
Eltisi konuşacak, Hayriye şok olacak.
Bir tek mal için onun gözü hırsını para bürümüş, mal bürümüş onun gözüne.
Çocuklarına işkence yaptı mı?
Zaten geldiyse devamlı bizim hakkımızda kötü konuşuyor, kötü düşünüyor, konuşmuyor. Benim evime bana gelenlerle konuşmuyor. Çocuklarına küçüklükten beri sevgi göstermedi. Çocuklar da ona saygı göstermiyorlar.
Ne yapıyordu çocuklarına?
Dövüyor, kavga, dövme, şiddet hepsi var. Psikolojik şiddet.
Çocuklar da bu yüzden anneleriyle görüşmek istemiyor, öyle mi?
Evet, evet görüşmek istemiyorlar. Kübra 5-6 yaşındaydı.
Dövüyordu onu şu çeşmenin yanında, evin yanında. Yani bayağı da ağır laflar konuşuyordu. Gittim elinden zor aldım ben onu. Ertesi gün baktık bütün vücudu mosmordu Kübra'nın.
Ama diyor ki benim kendi çocuklarım bana şiddet uyguladı diye bir iddiası var.
Yok, ben Yasin'in hatta bir Ramazan'da davet etmiştim Adapazarı'ndakileri falan, misafirlerim vardı. Evlerinde dövüş, kıyamet, Yasin kafası yarık kanlar içinde çıktı evden.
Yasin'i Hayriye Hanım mı dövmüş?
Hayriye, hı hı, evet, kayışla, odunla.
Mal paylaşımı olayı ne?
Bunlar yerlerini sattılar. Üçü beraber, üç his, hani anne, iki çocuk. Birinin imzası olmadan satılmaz bunlar. Tabii o da imzayı verdi. Bir aradayken sattılar, yediler. Şimdi niye böyle diyor ben de anlamıyorum.
Yani yalan mı söylüyor bu kadın?
Evet, evet, %100 yalan söylüyor. Onu bana kendi annesi anlattı. Eşini bile hastayken kolları mormuştu eşinin, Himmet'in, rahmetlinin. Sormuş Hayriye'nin annesi ne oldu sana Himmet diye. Hayriye dövdü beni demiş. Yataktayken bile dövmüş eşini. Kübra diyor evlendi diyor, nikah yapmadı babasının aylığını almak için diyor. Ama kendisi de evlendi Kandıra'da, nikah yapmadı aylığım kesilecek diye. Adını Sebahattin mi ne diyorlardı işte, öyle adını hatırlıyorum beyefendinin.
Bu kaç sene önce oluyor?
Ya bu da çok olsun 2018, 2019, 20 o yıllardadır. Ayrılmışlar. Hı hı, ayrılmışlar.
Şu an gerçekten niyeti barışmak mı sizce?
Yok, inanmıyorum barışmak olduğunu falan. Onun gözü aklı bu evde. Kübra çok defalar gitmiş kapısına almamış. Bebeğiyle falan gitmiş, gidecek yerim yok demiş. Almamış onu evine. Ben yine defalarca dedim Yasin'e bak annendir, etle tırnak gibisiniz. Yo yenge, o gelirse bu merdivenin dibinde ya onun ölüsü ya benim ölüm bulursunuz diyor bana.
Serap Hanım bunlar hep bunları çekememezlikten. Hep çekememezlikten hiçbir kere Kübra dövüp de Kübra'yı çeşmenin başında aldığını hiç bilmiyorum Serap Hanım. Hiç zaten yanımıza esmezdi. Peki bu kadar bu şeyi yaptı da oğlanın hastalığında niye hiçbir kere gelmedi? Hiçbir kere. Ben küçüklüğünde oğlan zehirli ishale yakalandı. Doktora götürdük biz oğlanı, hastaneye götürdük. 5 kuruş para vermedi bize. O adam sağ olsa da konuşsa, Seyfi amca götürdü bizi kamyonla. 5 kuruş para vermedi.
Hayriye Hanım bence bak başka bir şeye odaklanmalısın. Diyor ki oğlun demiş ki o bu eve gelirse bu merdivenin altında ya onun ölüsü bulunur ya benim. Yani bir nefret var sana karşı oğlunda. Bence oraya odaklan.
Bana
Bırak şimdi Ayşe'nin söylediklerini.
Bir de Serap Hanım zaten bu kadar ağır iddialara yani bir oğul olarak hemen bağlanması lazım.
bak
Bir açıklama yapması lazım, konuşması lazım. Ses yok, seda yok.
Serap Hanım,
Hayır, çok agresif, çok Saldırgan.
Evet.
Hatta şimdi o görüntüler gelecek ekrana. Muhabirimiz de konuşmak istedi Yasin'le. Bir cevap hakkını kullan, bir şey söyle diye. Yani senin adını bile duymak istemiyor ama başka bir şey olmuş olması lazım. Senin de bu kadar dayağı oğlunun hiçbir şekilde şikayet etmemen de beni yani bir tuhaf bence yani.
Serap Hanım eve yine yeni başlıyoruz diye ben dedim bak istediğim kız var dedi. O kadar sevindim. Evin eskiyken seni kabullenemem demiş kız. Ben de dedim ki oğlum dedim bak bu işe ne güzel başlıyoruz dedim. İstediğini de alacağız dedim. Şu üç hanenin içinde dedim tekten olacaksın yavrum dedim.
Siz kocanızı da hasta yatağında dövdünüz mü? Şiddet uyguladınız mı?
Hayır, hayır avukat bey hiç elimi sürmedim.
Öyle bir iddia da var çünkü.
Elimi ilaçlardan oldu o kocamın şeyleri. Bu dirsekler şeyleri.
Hayriye dövdü beni demiş.
Öyle demiş ama.
Hayır vallahi ağzından bir kelam çıkarmadı. Görümcem geldi bir akşamına miras istedi. Görümceme ne söyledi eşim biliyorsunuz mu? Bana dedi iyi kötü dedi bu insanın bakıyor dedi. Bu insanım olmasa kim kalacak benim yanımda Fatma Hanım dedi. Sen geldin buraya ben bugün kanser şeyini aldım doktordan dedi. Hastalığımın şeyini aldım dedi. O içerikteyken dedi benim insanım var yanımda. Kaç akşam bekledin geldin de dedi. Biz geliyorduk doktor avukat bey ne yapıyordu? Eşimi ben ambulansla getiriyordum. Işığı kapatıyorlardı. Eltimle kaynım. Ondan sonra hademeyle çıkarıyorduk eve.
Hayriye Hanım sen şu anda tek isteğin eve dönüp oğlunla beraber yaşayıp kızınla da barışmak mı?
Serap Hanım ben bunların yaşadıkları hayattan utanıyorum. Utanıyorum niye? Oğlanı yola getirdim hastanede yattı. Ben bu kızın bu yaşadığı bağımlı, bu maddeye bağımlı olarak yaşamasından utanıyorum.
Kızının. Ha, kızın da bağımlı.
Evet ben bunları,
Kızın da madde kullanıyor.
ben bunların utancıma ne böyle insan içine çıkmak istiyorum, ne düğün derneğe gitmek istiyorum.
Ama sen şimdi buraya geldin, bilmeyenler de bunu öğrendi, gördü, duydu. Senin oğlun bak hastaneye yatırdım onu iyileştirdim diyorsun. Bence o bir kereye mahsus bir şey değildi zaten. Şimdi bak bir görüntü gelecek ekrana. Bu görüntüde oğlunla konuşmaya çalışan muhabirim bak neyle karşılaştı. Senin oğlun yola getirdim falan diyorsun ya, yola falan gelmemiş yani. Göreceksin şimdi.
Çok inat Serap Hanım işte.
Gör bak, gör şimdi.
Ondan sonra çok inat.
Oğlum beni dövüp sokağa attı dedi.
Şu anda Kocaeli'de Hayriye Okumuş'un oğlu Yasin Okumuş'un evinin önündeyiz. Hayriye Okumuş oğlu için hem beni evden attı hem de beni dövdü demişti. Şimdi kapıyı çalacağız. Bakalım Yasin iddialara cevap verecek mi?
Oğlundan Hayriye'ye şok tepki.
Evet, Yasin evde olduğu halde kapıyı açmıyor. İddialara da cevap vermek istemediğini görmüş olduk. Bu da açıkça kaçtığını gösteriyor.
Hayriye'nin oğlunun evinde gergin anlar.
Yengem orada kesinlikle. İstemiyorum. Bana ne ya?
Yasin kaç yaşında?
Yasin 30 yaşında şu an.
50 yaşında gibi görünüyor.
Evet.
Yasin normal değil, ben sana söyleyeyim. Yani psikolojisi iyi değil bence. Normal değil derken bence sorunları var bu adamın. Baksana yani tek başına 30 yaşında adam evlilik falan düşünmüyor. Bu evi görünce ağlıyor Hayriye Hanım. Çünkü bu ev sizin eviniz yani, değil mi?
Evet, benim evim. Serap Hanım ya ben bunu benim usta çalıştığı zaman bir gün yanına getiremedim. Bak sabanımı darağımı dahi aldılar kapımın yanından bir amca olaraktan niye o zaman önüne çıkmamış? Ayşe Hanım'ı konuşuyor.
Hayriye Hanım demiyor ki baş edemedim evladımla, o evden ayrılmak zorunda kaldım desene, bize gerçeği anlatsana belki yardımcı.
Öyle yaptı avukat bey o
Baş edemedim de oğlumla baş edemedim. Canımdan korktum kaçtım de yani.
sabanımı darağımı dahi aldı. Evimin altında satmadık bir şeyimi koymadı. Ağaç motorlarımı dahi sattı.
Ne yapıyor sattığı paralarla sence?
Bana söylemiyor ki sen ne yaptığını.
İşte
Belli yani canım, belli
Ne
belli ne
yani.
yaptığı belli.
yaptığı. Yani tipik, bak tipik madde kullanan insan davranışları. Aileye şiddet, varını yoğunu satıp işte o iğrenç şeye ulaşmaya çalışmak. Kendisiyle beraber <coughs> etrafını da bitirmek. Kendisi de bitiyor aslında bak 30 yaşında demezsin ona yani. Sen bu oğluna güvenip tekrar barışıp o evde onunla korkmadan yaşayabilir misin?
Serap Hanım benim o evde yaşamak şeyim değil. Benim amacım ne biliyor musun? Bak aldığımız yine ben onu düşünüyorum Serap Hanım. Bak ben yine ters tepki düşünmüyorum. Aldığımız bir şey bile ağrı kesici bile oldu 50-60 milyon. Bir sigortası yok, bir şeyi yok. Bu güzel yine çalışsa da bir iş insanı olsa iyi değil mi?
Bu nasıl çalışsın ya?
Yok.
Hayriye Hanım sana ne, bırak artık 30 yaşındaymış. Kendisi kendisini düşünsün artık.
Tabii.
Ha, bu halde iş insanı normal bir işçi olarak çalışacağı bir yer bulsa iş insanı.
Hayır, böyle bir insan baksana ya biraz münzevi bir hayat yaşıyor yani. Böyle bir insan güzel iş buldum diyorsun, sigortalı çalışmamış. Bunca zamandır da sen kaç 3 senedir mi görmüyorsun oğlunu?
Evet.
3 senedir bir işe girmemiş, çalışmamış, onu bunu satıp yiyor diyorsun. Bu adam işe girer mi, çalışır mı, adam olur mu sence?
Sen bir anne olarak bunu istiyor olabilirsin ama olacak şey var. Ben bile buradan görebiliyorum ki Yasin çalışıp da senin istediğin kıvamda bir adam olamaz. Evlenemez, evlense de çocuğuna da karısına da faydalı, sana da faydalı bir adam olamaz. Şurada uzatılan mikrofona kardeşim şu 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 sebeplerle ben annemle görüşmek istemiyorum. Ya da bunlar yaşandı ama tabii ki bizi anne oğuluz, et tırnak böyle bir şey söyle. Bu ne ya? Bu davranışlar ne? Bu normal insan davranışı mı yani? Kızgınlık da bir yere kadar. İnsan kızar eder. 3-5 sene, 6 senedir kızınla görüşmüyorsun. Sen bunları adam etme peşinde falan olma bence. Canlı yayına bağlanalım. Melike Yasin'le işte Hayriye Hanım'ın aslında mülkü, yani orada yaşıyordu. Oradan canlı yayın yapıyor. Yasin kendini eve mi kapattı? Ne yaptı Melike?
Merhaba Serap Hanım, iyi yayınlar.
Merhaba, teşekkürler.
Evet, biz bugün Yasin'le konuşmak istedik. Annesinin iddialarını ona sormak istedik. Ancak kendisini burada gördüğümüzde bizim konuşma teklifimizi reddetti. Arkasından eve kaçtı ve kendisini eve kilitledi. Yani bizimle bırakın konuşmayı, hiçbir şekilde kapıyı çalmamıza rağmen dışarıda çıkmak istemedi. Yani annesinin ne sesini duymak istiyor ne adını duymak istiyor. Kendisi daha önce Hayriye Hanım'la bu evde yaşıyormuş. İki katlı bu ev. Kocaeli Kandıra'da yer alıyor. Bu iki katlı ev şu an alt katı boş, boş bir daire. Üst katta Yasin şu anda tek başına yaşıyor. Aslında gördüğünüz gibi çok büyük bir ev burası. Yani annesiyle birlikte yaşayabilir. Yasin zaten bekar bir insan. Ama bizimle bile konuşmayan birisinin biz ne kadar geçimsiz ve anlaşılması zor birisi olduğunu gördük. Yani Yasin'le konuşmaya çalıştığımızda biz bunu gördük açıkçası. Şimdi ben size evi göstermek istiyorum biraz. Evin arkasında bahsedilen o bölüşemedik, aldılar ve yediler, bana hiçbir şekilde pay vermediler demişti Hayriye Hanım o tarlalar için, eşinden miras kalan tarlalar için. O tarlalar da evin arkasında yer alıyor.
Hı hı.
Şimdi ben eve çıkmak istiyorum. Tekrar bir kapıyı çalmak istiyorum.
Melike, öncesinde bir şey soracağım. Kamera açılmadan birebir mikrofonsuz konuştuğunda da Yasin öyle agresif mi davranıyor?
Evet. Yani bizim zaten geldiğimizi anladı, programdan geldiğimizi ve hiçbir şekilde gidin buradan diyerek elinin tersiyle bizi kovaladı açıkçası.
Hmm.
Yani hiçbir şekilde konuşmak istemiyor. Kendisiyle iletişime geçemedik maalesef.
Dur, kapıyı çalmadan önce Hayriye Hanım belli ki Yasin izliyor. Şu anda da bence kapalı kapılar arkasında televizyonu açtı ve izliyor. Tam da sırası. Şu bak ışığı yanan bir kamera var ya, bak şurada.
Evet.
Oraya doğru Yasin'e bir konuşur musun lütfen?
Yasin, ben senin zamanından beri hayatını düzeltmeye uğraştım oğlum. Zamanından beri annelik de yaptım, babalık da yaptım. Bir kere bir kez dahi ekmek dahi getirmedin eve. Bu amcanın, bu yenge denen kişinin yanında bu yemeği yiyorsan, bu insanlıkla bunların yanına gidiyorsan ben anne değilim artık. Annelik hakkımı da kesinlikle helal etmiyorum. Etmem, etmiyorum. O amca denilen kişi babana ne biçim küfürler yaptı. Ne biçim türlü sözler söyledi. Daha da onun yanına gidiyorsun. Onun ekmeğini yiyorsun. Benim evladım değilsin artık. O evi kim yaptı? Ben o evin peşindemişim. Sen hiçbir kere geldin mi ustanın yanına? Hiçbir kere koştun mu? He? 12 tane ineğim vardı, 4 tane tosunum vardı. Hiç haberim yokken sattınız. Beni ilk evden çıkardınız. Arkada evimdeki giyim eşyamı, yatağımı, yorganımı yaktınız. Bu kereki eşyayı niye çıkardım evden? Onları da söylesene icra gelecek deyince mecbur çıkardım. O akşam bana ne dedin? Bu sefer dönersem eve dedin, kafan kopacak dedin. Koparacağım kafanı dedin, yok edeceğim seni dedin, senin yüzün oldu dedin. Ha, bu dosyaları da düzenledin benim için.
Peki Hayriye Hanım, şimdi sen evladım değilsin dedin zaten. Efendim amcalarını vesaireyi kattın. Sence sizin aranız düzelir mi Yasin'le?
Bir kere bir insanlık yapıp da amcalık da yapmadılar, halalık da yapmadılar. Aç mısın demediler, tok musun demediler. Hiçbir kere bir şey yapmadılar ama beni ne hale getirdi. Ben bunu için döndüm Serap Hanım, ben bunu için döndüm. Ben bunu için koştum. Ben kendi başıma o ineklerime baktım.
Sen oğlundan ilk şiddeti gördüğünde o çocuğu şikayet edip o evden attırmalıydın. Bağrına taş basacaktın. Benim oğlum bana el kaldıramaz, bana ağır konuşamaz deyip sen onu o evden attıracaktın. O evde yaşayacaktın, o düşünecekti sonrasını. Sen nasıl affedersin ya dayak yiye yiye bir anne olarak oğlunu, kızını affetmeyip ne demek ya?
Baş edemem.
O gün ifadeye gittiğimiz gün Erzurumlu komutan vardı. Serap Hanım, Erzurumlu komutan ne dedi bana biliyor musun? Evi yapmaya gittiğimiz zaman evin plan projesine götürdüğü zaman bu usta götürdü beni. İlk önce dedi karakol binasına gideceğiz. Yasin oğlum bu kadının hali ne dedi. O komutan ne dedi bana? Senin ömrün olarak söylüyorum abla dedi. Anlattık durumu. Bak dedi burada dedi yarım şeyde bir kuyuda su var dedi. Bak bu senin ömrün abla dedi. Aa bu çocuk sana yapmış bu hareketi ama dedi. Bunun dedi arasında biri var yaptırmış demek ki dedi. Sen dedi bu gece bu sana bu sözler söylenmiş ya dedi. Bu işte bir iş var muhakkak dedi. Ben de Erzurumluyum dedi. Anne yok baba yok dedi. Dayı başında büyüdüm ben de dedi.
Affet mi dedi yani?
Bunu İki yolluk halı serersin dedi. Tozluyu çabuk yıkarsın o suyla dedi. Ama çamurluyu
Ya bıraksın Allah aşkına,
Bırakın
yıkamazsın dedi.
herkes kendi hayatından.
ya.
Aynen.
O kendisinin başına gelse ne yaparmış acaba?
Tabii.
Böyle şey mi verilir, telkin mi verilir insana?
O söze karşı yapmadı.
Kardeşim bir anne anne bu. Ne olursa olsun. Diyecek ki komutan da olsa, muhtar da olsa, kim olursa olsun bir evlat anneye el kaldıramaz, dövemez. O evlatla ilgili işlem yapılacak, o evden de atacaktın onu. Herkes kendi hayatına baksın. Yok doluymuş da su azmış da öbürü çokmuş da senin ömrünmüş. Bunlar ne ya? Evet Melike.
Evet Serap Hanım, sizin de dediğiniz gibi Yasin şu anda tahmin ediyoruz ki içeride yayını izliyor. Ben o yüzden kapısını tekrar çalmak istiyorum. Bakalım kapıyı bu sefer açacak mı? O iddialara cevap verecek mi? Şimdi yukarı çıkıyorum.
Yasin'e ben de sesleneyim. Çık iki kelime konuş. Nedir yani bu annenin anlattıkları iddiaları nedir Yasin? Neden o koskoca evde sen tek başına oturuyorsun da annen o evde oturamıyor? Yani yıllarınız geçmiş, işte 30 yaşındasın, kocasına desteğini yapmış, kocasına bakmış, o evi yaptık birlikte diyor. Neden bu kadın o evde oturamıyor? Bunun bir cevabını ver de o da rahatlasın, bilsin, biz de rahatlayalım ne olduğunu.
Serap Hanım bir de alt kat boş.
Tamam mı?
Alt kat da boş yani.
Evet, evet, evet.
Kiraya da verilmemiş. Bomboş.
Çal bakalım Melike, çal Melike.
Ender bir işaret versin. Şu an çok kuvvetli bir şekilde kapıyı çalıyorum. Hiçbir şekilde açmıyor ama içeride olduğunu biliyoruz Serap Hanım. Yasin, söz hakkını kullanman için seninle konuşmak istiyoruz. Lütfen kapıyı açar mısın? Şu anda içeriden bir ses geldi Serap Hanım. Kapıyı üstümüze kilitledi. Yani bir daha kilitledi kapıyı.
Ha. Ya Yasin, merak etme, biz açılmayan bir kapıya girmeye çalışmayız yani, tekrar kitlemene gerek yok.
Hiçbir şekilde konuşmak istemiyor belli ki.
Ama çık bir cevap ver kardeşim. Bu kadar basit. Annene de söyle şu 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 sebeple seninle aram iyi.
Yasin, kapıyı açar mısın? Yani Serap Hanım, aslında bizim niyetimiz onunla konuşmaktı biliyorsunuz ki. Şu anda kapıyı kilitlemesinde hiçbir manası yok.
Evet.
Zaten onun evine zorla girecek değiliz. Yasin, neden konuşmuyorsun? İddialara neden cevap vermiyorsun? Buradan da seslenebilirsin bize. Hiçbir
Onu
Melike, bence ısrar etmeyelim çünkü biraz da sağ solu belli olmayan bir adama benziyor.
şekilde kapıyı açmıyor. Hı hı. Hı hı.
Kapıyı açar, Allah korusun ters bir şeyle karşılaşırsın. O yüzden ben daha fazlasını göze alamıyorum açıkçası.
Hı hı.
Hadi inin oradan, inin tamam.
Tamam Serap Hanım. Hı hı.
Yasin'e buradan söylüyorum, bir cevap verme, en azından annesini tatmin edecek ya da annesinin tamam bu sebepleyse de oğlum onun da şu sebepleri vardı diye bir savunma yapacağı bir durum belki oluşurdu.
Ama kapı duvar gördüğün gibi.
Serap Hanım ya kendi şeyinden utanıyor çünkü utanıyor. Ben ona bir hakaret yapmadım ki, kağışla dövmüşüm, odunla dövmüşüm. Ben fındık bahçesine gittiğimiz sabah dedim yağmur geliyor oğlum dedim. Bak yağmurda dedim şu fındık çuvallarını getirelim dedim. Onları anlatsa ya Ayşe Hanım peki. Ondan sonra ne yaptı bana? Onlar traktörde güldüler beni öyle görünce.
Şu anda Hayriye Hanım bence sonuca bakıyoruz. Sonuçta kızın da oğlun da ne yaşandıysa artık sen haklısın, onlar haklı ya da ikiniz iki tarafta haklı, onu bilemem. Ama şu anda seninle iletişim kurmak istemiyorlar. Bence bunu bir zamana bırak. Bırak bu oğlunla da aynı çatı altında zaten yaşama. Onu bir iş sahibi yapmak için de uğraşma. Bırak 30 yaşında adam kendi hayatını kendi kurmaya çalışsın. Kuramıyorsa da kendi o yanlışlarının, hatalarının içinde yuvarlanıp gitsin bence.